Evet, birinci soru için yukarıdaki eşitlikte kare yerine bu boşluğa ne gelmeli? Şimdi işlemlere bak. Hatırlatmaları yapalım, değil mi? Hatırlatma. Neyi hatırla? Artı ile eksinin çarpımı eksi. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Yani zıt olursa zıt. Şu ı var ya, ters çevir, eksi kodlaması. İkisi aynı. Aynının artının aynısı. Öyle kodlayabilirsiniz. İkisi aynı cins olursa artı, çarpma işlemlerinde, bölme işlemlerinde. Nerede? Çarpma, bölme. Tamam mı? Şimdi 6 kere 8 48. 2 ile çarp bir yerde. Ben biliyorum 96. Şimdi işaretleri çarp. Artı ile eksi çarp eksi. Eksi ile artıyı çarp eksi. Kalsın. Eşittir. 6 kere 4 24. Eksi ile eksiyi çarp artı. Çarpı soru işareti. Yani şu. Boşluk kare. Şimdi ne yapmam lazım? Bura artı değil mi? Buranın eksi olması lazım. Artı ile eksinin çarpımı eksiydi ki bu taraf sol taraftaki gibi eksi olsun. E şimdi 90, 24'ü neyle çarparsak 96 olur? 96'yı 24'e bölerek yani 4. Eksi 4. Evet, 4 diyen vardı. Anladık mı çözümü? Anlamayanlar söylesin. Sohbetten yazsın, özelden yazsın. Parmak kaldırsın. Fark etmez. Tamam. Maksat anlayan anlamayanı bilelim. Şimdi bu dosya ilk 4 ünitenin tekrar olduğu için bazı konular alakamız yok yani. Rasyonel sayı sorusu da var. Tam sayı da var. Neyse, biz tam sayılarla ilgili bakalım. Tam sayılara bakmıştık zaten. Değil mi? Tam sayılara devam edelim. Hemen bir dakika. Evet, farklı bir tam sayılara bakalım şöyle. Yeni nesil de çözebiliriz ama aşırı uzun abartı olmamak kaydıyla. Şimdi bunlara da alışmanız lazım tabii.
Farklı bir soru mu çözsek diyeceğim. Neyse, bir tane yeni nesil çözelim. Şu 5'e bakalım mesela. Şimdi yukarıdaki şemada çarpma, çıkarma ve bölme işlemi uygulanmıştır. Bu zaten basit bir soru. Buna göre şemada gösterilen işlemin matematiksel ifadesi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Evet. Ne yapılmış? Adım adım. Çarpma, yazmış, çıkarmış, yazmış, bölmüş, yazmış. Şıklardan da yardım alabiliriz, değil mi? A, B, C, D'ye bakıp tek tek hangisine uyuyorsa ona da bakabiliriz. Şimdi eksi ile eksi artı. 3 kere 2 6. Artı 6 eksi eksi 4. Çünkü çıkarma işlemi. Şu eksi ile eksiyi çarpıyorduk. Artıydı. Artı 6 artı 4 artı 10. Artı 10'u eksi 5'e bölünce artı eksiye böl eksi. 10'u 5'e böl eksi 2 sonuç. Sonuç bu. Hangisi olur? Cevaplar gelsin. Evet, cevap olan var mı? Evren, İrem, A diyenler var, B diyenler var. Evet, yapalım mı? Farklı cevaplar geldi.
Hocam ben de buldum.
Evet.
Çünkü hocam aynı anda işlem olmaması için önce onu yapıyoruz. Yani önce çarpmayı önce onu yapıyoruz hocam. Parantez iki şeyin altında oluyor. A'dan evet, D de hocam, benimki D.
Cevabın B miydi? Hmm. Zaten işlem önceliği var. Evet. Bakalım. Eksi, bununla bunu çarptığın için işlem önceliği, sonra çıkarması var. Ama eksi 4 değil bak. Olmaz ki. Sanki A gibi duruyor. Yani burada çarpma var. Evet. Birinci adımda çarpma var. Eksi eksi 4. Tamam. En sonunda da bölme var zaten. A olur. B olmaz. Nerede hatalı düşündün anlamadım. B demiştim de onun için dedim. Hatanı anladıysan.
D gibi geldi. Bilmiyorum ama.
Ama bak. Bak buradaki olaya bak. İşlem önceliği vardı ya. Hatırladınız mı? Bölme, çarpma, toplama, çıkarma. Bölme, çarpma, toplama, çıkarma.
He, tamam. Tamam.
Bak. Çarp, eksi eksi 4 bak.
Anladım hocam.
Eksi bak. Hatta şurada da yazdım bak. Kopya da çekebilirsin. Eksi eksi 4. Oraya yazdım.
Biliyor musun?
En son zaten bölü eksi 5 diye devam ettik. Tamam mıyız? Hep farklı tip sorular var ama. Şu soruya da bakalım. Şimdi bunu yapmadan önce bir şöyle konu özeti geçeyim bu konuda. Şimdi eksi 2'nin üzerinde çift sayı olsa ya da eksi 2'nin üzerinde tek sayı olsa ne olur? Tabii bu 2 değil de farklı bir şey de olabilir. Önemli olan kısım o değil. Önemli olan kısım üst taraftaki şu derece dediğimiz, üst dediğimiz kısmın tek mi çift mi olması. Çift olunca ne oluyordu? Şimdi 2 2 bak. Şimdi iki tane eksi çarpılınca artı olur. Eksi eksi artı, artı eksi eksi. Bu artı, bu eksi. O zaman çift olunca 2 üzeri mesela 2 dedim. Buraya da 3 dedim. 2 üzeri 2 4 artı 4. 4 yani. 2'yi 3 kere çarp 8 ama eksi 8. Çift olunca şimdi eksi parantez, çift olunca artı. O da nereden aklına gelsin bak. Burada kaç tane çizgi var? 1, 2. Çift olunca artı. Oradan da kodlama yapabilirsiniz. Tek olunca ne oluyor? Tek bir tane bak, bir tane çizgi eksi yani. Bunu yaptık. Şimdi soruya dönelim. Soruyu okuyun.
Mina dahili hafızası 64 GB olan bir telefona sahiptir. Telefonda sevdiği müziklerden kaç tane indirilebileceğini hesaplamak istiyor. Telefon depolama ayarları kısmına girildiğinde dahili hafızanın kullanımda olan kısmının aşağıda verilen tablodaki gibi olduğu görülüyor. Uygulamalar bu kadar. Resim ve video, sistem alanı ve diğer. Tamam. Her bir şarkı telefonun hafızasında bu işlem kadar gigabyte hafıza alanı kaplamaktadır. Her bir şarkı. Bunun altında çizdim bir tanesi. Mina telefonuna en fazla kaç şarkı indirebilir? Şimdi toplam alan 64 GB. Kalsın bu. Bunların hesapla ayrı ayrı. Ondan sonra boş kısmına şundan ne kadar gelir şu kısımdan. Bunu hesapla. Bir uğraşın. Uğraşmak önemli. Konuyu da özetledim. Cevaplar gelsin.
Evet. Çıkmadı mı?
Hocam tam verilen yeri yapıyordum alttaki. Bitti sayılır da son bir işlemim.
Tamam, sen devam et. Tamam, sen devam et. Ben de yavaştan hesaplamaları yapayım. Şimdi şu adım uygulamalar kısmında şimdi eksi 2 üzeri 3. 2 üzeri 3 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8 yapar. Ama bu eksi, şuradaki eksilik şuradaki sayı da tek olduğu için eksi 8 olur. Ama başında da bir eksilik var. Eksi ile eksiyi çarp artı. O zaman bu 8 GB burası oldu. Devam et. Eksi 1 üzeri 5. Eksi 1. 1'i istediğin kadar çarp 1'dir. Tek olduğu için eksi 1. 2 üzeri 2 4. 4 eksi 1 3. Sistem alanına gel buraya. Şimdi bak burada ne var? Şurada parantezin üstünde değil içinde 2. 3 üzeri 2 9. Eksi 9. Şu 5 üzeri 2 25. Eksi 25. Şu eksilik buradaki eksilik artı 25 yapar. 25'ten 9'u çıkar. 16 yapar. 2 üzeri 4'ün açılımı nedir? 16. 3 üzeri 2 9. Çıkar 7. Şimdi şunları bir topla. 8, 3, 16, 7. 7, 3 daha 10. 16, 8 daha 24. Topla 34. 34 GB doluysa 64'ten 34'ü çıkar. 30 GB boş olur. Şimdi bunu bölme işlemi yapacağız. Bölü. Şimdi her bir şarkının kapladığı alana bakalım. Şimdi 3 eksi 2 üzeri 3 8. 2 kere 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Şimdi şu üstte eksi üstte 2 sayı 2 çift parantezin dış üstünde olduğu için artı 9 eksi 1 üzeri 4 artı 1. 9 1 daha 10 yapar artı ama öbür tarafta 8 var. Eksi 8 var. O zaman bir şarkı 2 GB olur. 2 GB 30'u 2'ye böl 15 olur. İşlem sorusu yani sadece hikayeleştirildi. Anladın mı Mehmet?
Anlamayan var mı? Anlatılacak tekrar bir kısım var mı? Bir daha üzerinden geçilecek kısım var mı? Ses açayım. Var mı? Ben şu kısmı anlamadım. Özellikle dediğiniz kısım. Uygulamalar mı? Şuradaki işlem mi? Buradaki işlem mi? Var mı anlamadığınız işlem adımı? Tamam mıyız? Mehmet, anladın mı? Evet, bu şekilde soruyu çözmüş olduk. Basit bir soru dediğim gibi. Bir özelliği yok. Yani soruların bu kadar uzun olduğuna bakmayın. Geneli basit. Şu soruya bakalım o zaman. Sıcaklığı artan metaller sıcaklık artışı ile orantılı olacak şekilde genleşir ve boyları uzar. 70 santim ısı kaynağı var. Sıcaklığı 12 derece olan 70 santim uzunluğunda bir metal çubuk verilmiş. Metal çubuk ısıtıldığında her 4 santigrat derecelik sıcaklık artışında boyu 2 santim uzuyor. Bak. Her 4'te 2 santim uzuyor. O zaman 68 sıcaklığı 68 dereceye, yani 12'den 68'e gidene kadar her 4'te 2 artıyorsa başlangıçta 70 santimdi. Son durumda ne olur? Yine anlaşılması güç bir soru değil. 70 santim. Şuradaki diyor ya sıcaklık artışıyla orantılı şekilde uzar. Şu kısmı kullanacaksın. Şimdi şuradan şuraya kısım var. 70 artı değişim. Son durum bu olur. 12'den 68'e çıkıyor santigrat olarak. Şuradaki 4 derece için 2 santim uzama. O zaman bunun için ne uzar? Şuradaki artış kısmını da halledersek son durumu buluruz.
Şimdi aradaki fark ne burada? 68'den 12'yi çıkaracağım. 56 derece. Şimdi 4 derece için 2 santim. Yani aslında burada oran var ya, 7. sınıfta göreceksiniz de hani şöyle görün. Şimdiden bir anlatayım. 4'ün yarısı. O zaman 56'nın yarısı. Yani 4 için 2 yarısı. 56 için yarısı 28 santim olur. Her 4 için 2 gidiyor ya. Artış oluyor yani. 28 santim. Artışı buldum. 70 de burada vardı. 98 bulurum. Var mıydı bu şekilde bulan, hesaplayan? Anlamayan var mı? Buldun mu?
Hocam artışı nasıl 28 bulduk?
Şimdi burada söyledim ama bir daha anlatayım o kısmı. Şu kısmı. Şu kısımdaki durum şu. Şimdi 4'ün yarısı 2. O zaman 56'nın da yarısı olacak. Yani bunun yarısıysa bunun da yarısı. Yani bak mesela şöyle düşün. 4 derece için 2 santim. 8 derece için ne olur? 4 santim. Bak, bu bunun yarısı, bu bunun yarısı. Anladın mı? Bir 4 daha ekle buna. 4, 8, 12. 2, 4, 6. Bak yarısı. Anladın mı? Oran ilişkisi bu. Biraz daha ilerideki konu bu. Bu şekilde hesaplamayı yaptık. Anlaşıldı mı? Var mı problem? İlişkiyi anladık değil mi? 12'den 68 dereceye geçiyor. 56'lık bir artış var. 4 derecelik artış için 2 santim ise 56 için nedir? 4'ün yarısı. O zaman 56'nın da yarısı. 28 santim. E başlangıçta 70'ti. Üzerine eklememiz lazım. Var mı problem? Evet, tam sayılar kısmı bu şekildeydi. Üslü sayılar kısmını da bu şekilde ne yaptık? Halletmiş olduk. Üzerinde bundan çok durduk. Bakalım başka nelere bakabiliriz? Hemen. Hmm. Bakalım bu sene İngilizce'de ne var?
Şöyle bir göz atalım sadece. Appearance and personality, important word, expression, kalıp, word, kelime. Bu ünitenin adı buymuş. Bakalım şöyle birinci ünitede ne var? Biraz hazırlıklı olmak iyi olur. Burada kişilik, personality kişilik demek. Physical yani fiziksel özellikleri. Comparative form karşılaştırma. Bakalım şuradan. Çok gittik. Şöyle kelimeler, buradan bildiğiniz kelimeler var mı? Angry, sinirli. Anxious, attractive, belt, bad tempered. İşte kişilik özellikleri, işte saçının kıvırcıklığı, curly, dark koyu, fair kumral, funny, eğlenceli, friendly dost canlısı, kişilik özellikleri, forgetful, forget unutmak, forgetful unutkan, friend arkadaş, friendly dost canlısı, arkadaş canlısı denebilir. Helpful, help yardım zaten, late geç, kind iyi kalpli, weak güçsüz, successful başarılı. Şöyle kalıp cümleler var tabii. What is Jane like? İşte Jane nasıl birisidir? Normalde like sevme ama burada nasıl birisi anlamı var. Başka ne var? What does Jane look like? Look görmek, bakmak anlamı var. Nasıl görünüyor anlamı var. What does Jane like? Neyi sever? What color are your eyes? Gözlerinin ne renk? What color eye do you like most? Most en çok, like seversin, beğenirsin. How old are you? Kaç yaşındasın? How tall are you? Boyun ne kadar? How much do you weigh? Weight kilo demek. How much zaten soru sormak kaç demek. Who kim? What color? Generous person cömert demekmiş. Burada var mı? Bildiğiniz kısımlar. Evet, söylemek isteyen var mı? Kelime olarak. Daha önceden bildiğiniz. Always her zaman demek. Şu always her zaman anlamında. Neredeydi o? Şu. Always her zaman. İşte big büyük, nose burun, has got sahiplik. Never asla. Lie yalan. Tell söylemek. Punctual dakik. Never late is meeting. Meet görüşmek, buluşmak değil mi? Mesela ne diyoruz? Nice to meet you. Nice to, bu kalıp ya. Nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum. Sen ne diyorsun? Me too. Ben de. Birinci ünitenin kelimeleri böyle. Fat şişman mesela. Who kim demek. Help yardım. Do you like? Always her zaman. On time for. For için.
Stubborn inatçı demekmiş. Never asla. Change değişim. Mind fikir. Bilenler var mı başka? Söylemek isteyenler. Biliyor musun Çınar?
Kelime olarak biliyorum hocam bazılarını.
Bilmediğin var mıydı?
Hocam bilmediğim tabii var.
Evet İrem. Söyle.
Hocam bizim dershane bu konuyu işledik biz.
Hı hı. Güzel.
Yani kelimelerin çoğunu biliyorum.
En güzeli. Bu şekildeydi. Zaten çoğu konuya baktık. Bir sonraki ders rasyonel sayıya mı baksak acaba? Tam sayıları bitirdik aslında. Kurallarını. Üslü sayıya da baktık. Bir rasyonel sayıya doğru geldik herhalde. 7. sınıftan bakalım ne var? Baktığımız son derslerde. Evet. Tam sayılara bayağı bir baktık. Bakın şurada bir tam sayılar var. Üzerinde çok durmuşuz. Daha sonra tam sayılar sayı doğrusu üzerinde gösterimler var. Bunlara bakmışız. Daha önce bakmayanlar buradan bakabilir. Yine giriş yapmışız. Yani 1, bu 1, 2, 3 kez bakmışız. Yani 3 kez bunu tam sayıların üzerinde durduk. Üç sayıya baktık. Tekliye çiftliğe. Artı artı eksi eksi. Buradan